Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere en güzel kıssanın içinde yer aldığı bir sure-i celile inzal buyurmuş. Yusuf suresi. Hazreti Yusuf Aleyhisselatu Vesselam hayatı boyunca pek çok musibetlere maruz kalmıştı. Kardeşlerinin gadrine uğramış, zulmüne maruz kalmıştı. Kardeşleri ona haset etmişlerdi, düşmanlık etmişlerdi. Onu karanlık kuyunun dibine bırakmışlar. Düşünün, bir çocuk o karanlık kuyunun dibinden nasıl kurtulacak? Onu oradan kurtarmaya kadir bir Rabbi varsa kurtulması kolaydır değil mi? Allah Azze ve Celle yoldan geçen bir kervanı musahhar ediyor. Onlara hizmet ettiriyor. Yusuf Aleyhisselam'ı o kuyudan çıkartıyor. Kardeşlerine onu o kervandakilere sattırıyor. O kervandakilerle beraber büyük bir gaye için onu Mısır'a götürüyor. Mısır'da Mısır Aziz'inin sarayına onu yerleştiriyor. Aradan bir müddet geçiyor. Büyüyen, delikanlı olan yeryüzünün en güzeli, en yakışıklısı, en bilgisi, en akıllısı, en zekisi olan Yusuf Aleyhisselam bu defa saray sahibi olan kadının gadrine uğruyor. Onun zulmüne maruz kalıyor ama bu zulüm, bu gadir, bu musibet, bu felaket kardeşlerinin gadrine, kuyunun zulümatına ağır basan bir musibet. Onlardan daha dehşetli, daha şiddetli bir musibet. Ama eğer insana yardım eden bir Rabbi varsa, insan eğer takva sahibi ise, sabrederse, nefsine karşı mücahede ederse, nefsinin, hevasının dizginlerini Rabbinin lütfuyla elinde tutarsa Allah'ın izniyle insan düşmez. Kadın düşünün, yani Yusuf Aleyhisselam gurbet içinde gurbette, hicran içinde hicranda, ailesinden uzaklaştırılmış, Mısır'da köle olarak bulunduruluyor. Bir saray içerisinde ve saray sahibi olan kadının hilekarlığıyla karşı karşıya kalmış. Çok zor, çok büyük bir musibet yani, büyük bir felaket. Ama Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla, Allah'ın lütfuyla o kadının gadrinden de ne yapıyor? Kurtuluyor, muhafaza ediliyor. Ya Rabbi diyor, eğer sen beni bunlardan kurtarmazsan, sen bana yardım etmezsen, beni muvaffak kılmazsan, ben onların söylediklerine meyleder ve cahillerden olurum diyor. Ya Rabbi diyor, zindan, hapishane onların beni davet ettikleri şeyden bana daha sevimlidir. Yani günahtansa, çirkinliktense, arsızlıktansa, Allah Azze ve Celle'nin yasaklamış olduğu bir işi işlemektense hapishaneyi yeğliyorum diyor. Hapishaneyi tercih ediyorum diyor. 12 sene hapishanenin bu defa karanlığında kalıyor. Hapishanenin zulmü altında inim inim inletiliyor. 12 sene ama sabrediyor.
Sebat ediyor. Allah'ın lütfuna mazhar oluyor. Peygamberlik kendisine veriliyor. Allah Azze ve Celle'nin dinine davet ediyor. Hapishaneden Allah'ın lütfuyla yine çıkıyor. Mısır'ın azizi oluyor. Mısır'ın azizi. Yani Mısır'da en yetkili oldu. Allah Azze ve Celle yeryüzünün anahtarlarını ona ne yapıyor? Teslim ediyor. O dönemde yeryüzünün en güçlü devleti, en büyük devleti olan Firavunların ülkesini Rabbimiz Celle Celaluhu kuluna, Resulüne, Yusuf Aleyhisselam'a ne yapıyor? Teslim ediyor. O Mısır'da Allah'ın iradesine uygun bir şekilde, Allah Azze ve Celle'nin rızasına muvafık bir şekilde, Allah'ın kendisine gösterdiği şekilde Mısır'ın yöneticisi oluyor. Yani eğer Allah insana yardım ederse, değil mi? Allah Azze ve Celle insanı muvaffak kılarsa, insan bütün sıkıntılardan, bütün musibetlerden, nefsini yoldan çıkartmaya yönelik, insana yönelen bütün manevi felaketlerden kurtulur mu? Kurtulur. İnsana hiçbir zarar vermez.